Bakın şimdi bir tane de kaç tane var. Görüyor musunuz? 4 tane. Bunları şimdi ayırıyorum tek tek. Elim da beceremeyeceğim ama. Evet. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 4 tane. Görüyor musun? Bir tane var, 4 tane getirdim. Bu da çok işime yarıyor. Dün evde kaldı, bunsuz zor yaptım. Başka bir şeyler yaptım. Yerini tutmadı. Tamam, şimdi bunda kaç tane var? Bunda da 3 tane. Şimdi bunda kaç tane? 3 tane. 1, 2, 3.